Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yağmurlu güzel bir Kayseri sabahından. Aslında havalar çok düşeceğini söylediler ama o kadar da düşmemiş. Gayet güzel yağmurlu bir havalar var. Herkese günaydınlar diliyorum. Şöyle yağmurlu Kayseri sabahından herkese günaydınlar. Yine ben geldim, böyle orkidelerimin başındayım. Güzel gelişimlerime bakıyorum. Ne olmuş ne bitmiş diye bir kontrol ediyorum. Ondan sonrasında da tabii ki de sizlere anlatıyorum. Her <laughs> zaman olduğu gibi. Biliyorsunuz orkidelerime ben neler verdim, nasıl baktım, nasıl sonuçlar aldım tarzında anlatmaya çalışıyorum. Ben söylemiştim en son sizlere yine gösterdiğimde, şuradan başlıyorum bakın. Bu neydi bunun ismi? Rotterdam. Evet. Rotterdam isimli güzelin şurada bir tane tomurcuğunu göstermiştim sizlere. Bakın uçtan uca gelişimlere devam ediyor diye. Ve ben şunu hiç görmemişim ki aynı tomurcuktan bir tane de burada varmış arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Benim geçtiğimiz yıllarda da böyle tek tük çiçeklenenlerim oluyordu da yani uçtan çiçeklenenlerim hiç olmamıştı. Gerçekten bu sene bu bir ilk oluyor. Ben bunu gördüğümde hani çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Hani çok tatlı bir şey. Hani çiçekler geçmeden hani devam edecek olmaları. Hani bu da bana söylüyor ki uzunca bir zaman daha böyle buradayız, çiçekliyiz demeleri, dediklerini duyar gibiyim. Şuradan bakıyorum gerçekten şu güzelim böyle yapraklar diğer tarafa <laughs> doğru gitmiş durumda ya. Çok tatlı ya. Şunun yaprağına bir bakar mısınız? Son çiçeğinin. Tam arkaya doğru eğilmiş durumda. Böyle çok değişik bir açma şekli değil mi? Bir de sert taş gibi de yapraklar var halen. Çiçeğin birini döktü. Onun sebebini tamamen bilmiyorum ama diğerleri halen taş gibi duruyorlar. Şimdi çok güzeller. Bakın bu da uçtan uca tomurcuklanmaya devam ediyor. Şöyle bir gösterebilirsem. Hem de ikinci tomurcuğumuzu da yaptık. Devam ediyoruz sanki. Çok güzel arkadaşlar. Gelişimlerimiz çok güzel. Biliyorsunuz ki ben sadece güvercin gübresiyle bakıyorum. Aydınlık bir konumlandırma, güvercin gübresiyle birleşince böyle güzel sonuçlar aldığımı her zaman söylüyorum. Gerçekten ben hani ilk başlarda bu kadar net konuşmuyorum ama artık kesinlikle çok netim. Orkidelerinizi aydınlık konuma yerleştirin. Daha sonrasında da benim yaptığım gibi göz kararı, hani mümkün mertebe çok sarıya çevirmeden rengini böyle güvercin gübrenin suyunu o şekilde göz kararı ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten hani bilmiyorum, ben başka hiçbir şey kullanmıyorum. Güvercin gübresinden böyle sonuçlar aldığımdan bu yana gelişen gelişimleri, kökleri, çiçekleri, dalları olsun, yaprakları olsun, yani en ufak bir gelişim bile benim için çok önemli. Onun için de hani ben böyle güzel sonuçlar aldıkça aldıkça sizlere de gerçekten hani önceden tereddüt ediyordum. Hani acaba daha güzel besinler var mı diye, şöyle mi böyle mi ya da nasıl söyleyeyim, güvercin gübresiyle mi oluyor gerçekten bunlar diye düşünüyorum. Ama gerçekten güvercin gübresini verdikten sonra gün be gün gelişimlerini ben size aktarıyorum zaten. Bunları videolarından da izleyebilirsiniz.
Bu arada güvercin gübresini çok soranlar oluyordu. Son videomda söyledim ya, söz verdim ve çekemedim falan diye. Ben az önce sadece YouTube'un arama butonuna güvercin gübresi yazdım. Hani sırf orada bile benim bir sürü videom karşıma çıktı. Neden, nasıl oldu bilmiyorum. Hani algoritma gerçekten böyle herkesin karşısına benim videolarımı çıkarıyor mu bilmiyorum ama aşağılara aşağılara indikçe benim böyle güvercin gübresiyle alakalı birçok videom varmış zaten. Hani ben bile bu kadar çektiğimi bilmiyordum. <laughs> Onu söyleyebilirim. Gerçekten hani şu gelişimlerine baktıkça hayran kalıyorum. Hani benim başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bu güzelliklerim sadece aydınlık ortam. Bir de güvercin gübresiyle bakmaya devam ettiğimiz süreçte her şey çok güzel olacak. Şuna bakar mısınız? Bütün tomurcuklarımızı açtık. Peş peşe çok sık ve güzel bir şekilde çiçeklendik. Şuradaki yavrumuz da büyümeye devam ediyor. Yaprağının rengini de ben söylemiştim sizlere, çok tatlı böyle. Devam ediyor. Şunu göstermiştim sizlere, bakın uçtan uca tomurcuklananlarım vardı. Nerede? Bir de şu karşıda tomurcuklananım var böyle. Yani aynı bitkimin diğer dalı. İlk aldığımda bu dal vardı da gelişim durmuştu. Sonra burada tekrardan aktifleşip böyle tomurcuk yaptı. Ve aynen son buradaki çiçeklerimi gösterirken video anında karşılaştım şu güzellikle. Bakın o bile nasıl bir şekilde büyümüş. Aradan kaç gün geçti? Bir hafta geçti mi bilmiyorum. İnanın bilmiyorum, bir hafta geçtim. Ama ben şunu söylemeliyim ki <laughs> yeni yeni güzelliklerim de böyle uçtan tomurcuklanıyorlar. Birincisi bakın burada Horizon isimli güzelliğim. Hani bu da tomurcuklanır mı acaba demiştim. Tamam, iki tane çok güzel çiçek rengine hasta olduğum güzellik. İki tane çiçeğimizi açtık ama galiba demeyeyim artık net bir şekilde belli oluyor. Durun şöyle gösterebilirsem. Bu da tomurcuk yapmaya devam edecek. Başlayacak, uçtan uca tomurcuklanacağız inşallah. Bu güzelliğimin de yeniden yeniden çiçeklerini görmeye niyet ediyorum. Allah'ım sen büyüksün. Bol bol çiçeklerini görelim inşallah. Şuradan arkadaşlarım şu güzelliğim. Bakın az çiçek açtı diye üzülüyordum gerçekten. Hani ya hayranım şu güzelliğe. Bakın uçtan uça tomurcuklanmaları devam edecek. Ya şu yani illa şöyle bir göstereyim. Kendini nasıl güzel belli ediyor değil mi? Tomurcuklanmaya başladığını falan. Bu arada arkadaşlarım şu şeyler, su baloncukları gözünüzü korkutmasın. Bunlar orkidenin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Böcek falan izleri değil bunlar. Su böyle orkide zaten gelişirken böyle su damlacıkları gibi yapılar bırakabilir. Çoğunlukla şöyle yaprak altlarında falan da olur ama benimkilerin şöyle bir baktığımda çoğunluk dallarında var böyle su tomurcukları, yapraklarda değil de. Yapraklarımız tozlu. Tamam, çok silmiyorum belki ama böyle su damlacıkları falan oluşacak kadar da şey değiller. Kirli bir durumda değiller en azından. Bir de o yaprakları silerken buna zaten dikkat ediyoruz. Bu tomurcuk dediğim su neyleri? <laughs> Bu su toplanmış şeyler var ya, neyse işte. Böcekler onu sevdiği için biz bunları silmeye devam ediyoruz. Hani silmeye özen gösteriyoruz diyeyim. Böcekler onu sevdiği için biraz böyle şiremsi bir yapısı var, şekerimsi diyeyim ben sizlere.
Onun için böcekleri sevdiğinden buraların temizliğine dikkat ediyoruz. Bu arada biliyor musunuz, benim bu çiçeğimde bir tane şey vardı. Uğur böceği vardı. Birkaç gündür buralarda görüyordum ama şimdi videomu açtım, kendisi yok. Nerelere geziyorsa artık bilemiyorum, gezginçi diyeceğim. Ve tekrardan şöyle uçtanca çiçeklenen güzelliklerimi göstermeye devam edeceğim. Şöyle bakın. Burada bir tane tomurcuğumuz var. Daha yapar mı bilmiyorum ama şimdilik bir tane bayağı bir büyümüş, onu da görüyoruz. Bakın şu yeni eklenenlerin biri Horizon. Diğeri de arkadaşlarım bakın şuradaki tarçın. Ben bu güzeli size söylemiştim. Uzunca bir zaman böyle ben şey yaptım ya, hani o güvercin gübresi vermedim ya. Özlediklerini düşünüp bir de havaların ısınmasıyla tekrardan ben güvercin gübresi vermeye başladım. Bakın ikidir güvercin gübresi veriyorum. Şu önce şu Torino'nun köklerini göstereyim. Bunları göstermeden geçemeyeceğim. Bakın bu minik minik gelişimlerin hepsi bizim için çok önemli. Saksı dışından artık görünen köklerimiz var. Bakın şuradakiler. Hani geçen yıl ben bunu tamam aldım, çiçekliydi, iyiydi, hoştu ama bir süre sonra köklerimizin hepsini kaybetmiştik. Şimdi çok şükür yeni yeni çok güzel köklerimiz var. Bakın şuralarda hepsi saksının dışından dışından görünür hale başladı ya. Yani bir de köklerin dışından görünmesi demek orkidenin tamamen saksıya tutunacağı anlamına geldiği için hani bu konu benim için çok önemli. Bunu şimdi şöyle indireceğim. Ben size tarçından bahsediyorum, onu göstereceğim. Ve ben şey diyordum en son, dedim ki ikidir ben bu güzelliğe güvercin gübresi veriyorum. Hani sulamamızı yapıyoruz ya. Çok güzel bir şekilde bakın hem kökünü buradan vermişti hem şurada eski bir kökünü aktifleştirmişti. Şöyle elime alacağım. Bir tane de şu tarafta patlattı bir kök. Bunların hepsi çok küçük olabilir ama çok güzel gelişimler. Yavruların kökleri verdiğini söylemiştim arkadaşlarım. Ve ben bir de söylemem gerekiyor ki bakın şuradaki dalımız aktifleşti. İnşallah tarçın kızçenin de yaza çiçeklerini göreceğiz. Hani şurada bir iki ay sürebilir bu gelişim süreci. Yavaş oluyor biliyorsunuz orkidelerin gelişimi ama keki macunuyla bunlar vermişti ilk başta. Sehpa üzerinde bakmaya devam ettiğimden gelişimi durmuştu. Daha sonrasında da yan taraftan yavru vermişti. Şuradaki böyle dal gibi gelişip kalmıştı uzunca bir zamandır. Şurada söylüyorum ya, ikidir. Yani güzden bu yana duruyor bu arada o yavaşlık, o duran o zaman. Hani güzden bu yana bayağı da bir zaman hani. Şu güzelim dediğim gibi işte ikidir ben böyle güvercin gübresi veriyorum. Anaç orkide kökleniyor. Yavrular da artık iyice kendini belli ediyor. Şöyle gösterebilirsem neredeydi? Bakın. Kökümüz şuradan kendini belli ediyor da biraz yavaş gelişiyor. Çünkü neden? Anaç orkidenin yeterince kökleri yok. Yeni yeni böyle canlanmaya başladığı için yavrularımıza da o etkiyi yeni yeni gösterdik zaten. Şu yukarıdakinin de böyle yüzünde, gövde kısmında keykinin netleştirebilirsem. Orada da kabarcıklıklar var, kök verecek gibi de. Aynı zamanda da dal yapıyor olması beni ekstra mutlu ediyor. Şöyle bakın, şu dalımızın ucunun aktifliğini görebiliyor muyuz? Hem böyle parlamış durumda hem böyle geliştiğini artık kendisi iyice gösteriyor. Bakalım hayırlısı bakalım. İnşallah güzel güzel çiçeklerini de görebiliriz.
Bunu da şöyle yerine koyuyorum. Bu küçük detayların beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsiniz arkadaşlar. Eminim bütün orkide severler de aynı şekilde bu küçük detay dediğim şeyler bizim için aslında ne kadar mutluluk verici, ne kadar güzel şeyler. Ya hepimizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Şuradaki güzelliğin bakın. O da kökleri güzel ama dalda bir gelişim olmadı. Onu bir bekliyoruz bakalım ne zaman verecek diye. Onun da gelişimlerini ilerleyen dönemlerde bakacağız bakalım verecek mi vermeyecek mi. Biraz nazlı çıktı o da. Dal versin diye çok bekledim. Çünkü şu iri yapraklar gördükçe diye de iç köklerde sıkıntı olduğundan köklerini de yeni yeni toparlayacak olduğundan dal vermedi. Bakalım onun sonrasında gelişimlerini de izleyelim bakalım diyorum. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buradakilerin de güncel hallerini şöyle bir gösterdikten sonra videomu sonlandırdım. Sonlandırıyorum. <laughs> Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın arkadaşlar. İyi seyirler.